Ağaçları çiçekten tanıyalım. Evet. Bu bir şeftali. Armut ağacı. Bu yine siyah erik. Manisa Alaşehir'den Necat abim var, benim dünürüm. Meşhur aşıcı. Ağaçlar aşı yapıyor. Çok güzel aşı yapıyor. Evet, geçen sene bu ağaçları yaptı. Bak bir şunlar, burada iki çeşit erik var. Şu can eriği. Evet, şu da can eriği. Bu da kara erik dediğimiz ya da bazı yerlerde mürdün eriği diyorlar. Siyah erik. Evet. Bu can erikler çiçek açmadı. Bu seneye tutar ama kara erik maşallah üzeri dolu. Kedi sen ne yapıyorsun sabah sabah? Ne oldu? Acıktın mı? Git Zeynep teyzen sana mama versin. Hadi. Sakın çileri elleme bak, tamam mı? Heh, ağaçlarımı elleme bak. Elleme. Heh, heh. Erik. Bu kara erik. Buna mürdün de diyorlar. Evet. Allah'ın hikmetine bak. Ne kadar güzel. Bunlar da roka çiçeği. Rokalar yerinde kalanlar böyle tohumlanıyor. Tohumları iyice sertleştikten sonra bunları seneye ekiyoruz. Yani anlayacağınız bu tohumlarımızı da doğal olarak kendimiz yetiştiriyoruz. Evet. Şöyle bakabilirsiniz.
Bak. Şurada şu rokada tohum vermek üzere. Evet. Şimdi yerinde kaldı mı kart taşıyor. Ondan sonra tohumlanıyor. Şöyle bir tane yakından göstereyim. Evet. Şöyle dört kanada ayrılıyor. Dört tane yaprağı var. Ha, ne kadar güzel. Rabbim ne kadar güzel yaratmış. Evet. Hı. Yapraklar da tazecik. Yani bu yapraklar yerine bir kart değil yani. Evet. Tere. Bunlar da çiçeklenmiş. Araya bayram girdi. Bu tereyi toplayamadık. Evet. Ne kadar güzel. Şöyle hepsi, evet, hepsi çiçeklenmek üzere. Taze bunlar yenir ama şey. Arada başka çiçekler de çıkmış. Evet. Bu da bir ot ama hangi ot olduğunu bilemedim. Rabbim doğada rengarenk çiçekler. Evet. Şu terenin güzelliğine bakın. Evet. Zeynep Hanım da içine soğan da ekmiş. Evet. Bu doğanın güzelliği işte. Bak. Ebem gümeci. Bak şöyle otların içinde. Otlar belli bir şeye geldikten sonra çiçekleniyor. Evet. Zaten Mayıs ayında hepsi çiçeklenir. Ondan sonra kurumaya başlar, tohumunu döker. Seneye tekrar çıkarlar. Evet. İşte doğa budur. Evet. Şöyle otların ortasından bir tane şey tohumu çıkmış burada. Roka tohumu. Evet. Şu güzelliğe bak.